Yayın başladı bu arada. Hemen arkadaşlar sesini açayım. Siz de izleyin. All Star'dan sonra zaten başlayacağız.
Ve bu da kırmızı takımdan çıkacak. Oylamaya başlayabiliriz. Özgür, senle başlıyoruz.
Özgür'le başladı. Arkadaşlar şimdi konsey bitsin. Hemen başlayacağız. Dediğim gibi. Yarın Survivor'da şok şok şok. Bomba gibi olaylar olacak yarın.
Herhangi bir kişisel bir problem yok. Sadece performans durumuna göre yazıyorum.
Evet. Pınar çıkacak gibime geliyor. Arkadaşlar Ada Konseyi biter bitmez yayına başlayacağız. Ee, bu arada yayına başlayacağız diyorum ama yarın bomba gibi bir olay olacak Survivor All Star'da. Çünkü yarın Acun Ilıcalı ne diyor? Sana Survivor tarihinin en ağır cezasını vereceğim diyor Poyraz. Şu anda Ada Konseyi bitsin. Biter bitmez yayına başlayacağız. Toparlanalım biraz arkadaşlar. Daha yeni açtık. Toplanalım bir. Sorunuz varsa yazabilirsiniz bu arada. Hemen toplandık mı yazacağız arkadaşlar.
Buraya gelince bir gülmek istiyorum bazen. Artık hayatı eskisi gibi ciddiye almıyorum ve keyfini çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden sevenlerim lütfen mutlu olsunlar.
Evet.
Çünkü ben mutlu olmaya çalışıyorum. Ee, büyük ihtimalle sen ve e, sevgili grubun, yani grup dediğim şu anda iki kişisiniz ama e, şimdi Nagihan da geliyor.
Arkadaşlar yarın soruyorlar şu anda.
Bir üçlü
Yarın bomba gibi bir Survivor bölümü izleyeceğiz.
büyük ihtimalle yapacaksınız. Ama
Neden derseniz Acun Ilıcalı ne diyor?
ben yazsam katılıyorum. Kötü bir şey söylemeyeceğim bu sefer.
Yarın arkadaşlar Poyraz'a ne diyor?
Yani açıkçası.
Sana Survivor tarihinin en ağır cezasını vereceğim diyor. Biz bile heyecanlandık yani, onu söyleyebilirim. Ufaktan bir toparlanalım. Daha sonra yayın başlar başlamaz size Analizlerimizi yapacağız. Şu anda Ada Konseyi var. Biter bitmez yayını başlatacağım. Yarınki bölümü de izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, yarın bomba gibi bir olay olacak. Beko gelmiş. Beko selam.
Keşke oyunu kaybetmeseydik neyse.
Arkadaşlar yarın Survivor All Star'da bomba gibi bir bölüm izleyeceğiz. Acun Ilıcalı Poyraz'a sen bittin diyor. Hatta hemen başlığı düzeltelim. Beko geldi ya. Beko yayını beğen lütfen.
Hakkında hayırlısı olsun.
Hemen başlığı düzeltelim. Poyraz ağır ceza. Hemen şöyle yapalım. Beko yayını beğen bu arada. Arkadaşlar yayını beğenelim. Survivor tarihinde görülmemiş bir olay. Yarın akşam olacak. Yarın akşam Survivor tarihinde görülmemiş bir ceza verilecek Poyraz'a. Poyraz yarın arkadaşlar çok büyük bir ceza alacak. Şu anda Ada Konseyi var. Biter bitmez yayına başlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Beko ile Oyunda kanalına da abone olun. Şu anda ben biraz sesini açayım. Siz de izlemiyorsanız, ki izlemiyorsunuz arkadaşlar, dinleyin. Görüntüleri paylaşamıyorum telif hakkı dolayısıyla. Çok büyük şeyler yapmış Beko ama yarın onu paylaşacağım. Yarın saat beşte videosunu paylaşacağım. Biraz şöyle yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitmen adayı olacak. Survivor All Star'da bu hafta.
Şu anda kırmızı takımın konseyi var biliyorsunuz. Kadınlar konseyi.
Pınar.
Pınar çıktı ilk isim. Arkadaşlar yarın soranlar var hala. Yarın bomba gibi bir Survivor izleyeceğiz. Çünkü yarın Poyraz'a çok ağır bir ceza verilecek. Lütfen şu anda canlı yayını beğenmeyenler var. Lütfen canlı yayını beğenin dostlarım. Lütfen. Az sonra da açıklayacağım zaten. Evet, soranlar var yorumlarda ama az sonra açıklayacağım. Lütfen biraz bekleyin.
Pınar.
beş Pınar.
Pınar.
Herkes Pınar'ı yazmış arkadaşlar.
Altı Pınar oldu. Geri kalan oylarımıza da gerek kalmadığı durumda ve ikinci aday Pınar ve Pınar dinliyoruz.
Ee, Acun Bey hiç şaşırtıcı değil.
Herkes Pınar'ı yazmış.
Şimdiye kadar bir, iki, üç düelloyu atlatmışım.
Pınar aday oldu yine.
Bir şekilde çekirge olmadığımı kanıtlamışım.
Dün Aysu aday olmuştu.
Ama bu konuda dört yapraklı goncalarım biter. Beşi bir yerde görür mü?
Bugün Pınar aday oldu arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum.
Aysu ve Pınar şu anda aday oldu.
Düellolar yıpratıcı, yorucu.
İki isim aday.
Ee, bugün bumerang oyununda kaybettik. Bakalım ben bu düello sonunda yine bir bumerang gibi takıma dönecek miyim? Yoksa oğlumun e, yanına mı gidiyorum? Ben de bilmiyorum. Ama elimden geleni yapacağım her zamanki gibi. Hakkımızda hayırlısı. Yeni gelecek iki kişiye şimdiden hoş geldiniz diyorum.
Hemen bu yayının bu arada ismini de değiştirelim.
Teşekkür ediyorum. Birinci aday Aysu'ydu, ikinci aday Pınar oldu. Üçüncü ve dördüncü adayı artık bulmamızda yarın ve öbürsü gün hayata geçecek. İki takıma da başarılar diliyorum. Dokunulmaz oyunun heyecanı büyük. Gerçekten iki takımın da mücadelesi seyretmek büyük bir zevk.
Arkadaşlar az sonra açıklayacağım.
Bakalım yarınki dokunulmazı kim kazanacak?
Merak etmeyin.
Tekrar başarılar arkadaşlar.
Yorumlarda çok soran var.
Şimdi kamplarınıza gidebilirsiniz.
Lütfen biraz bekleyin. Survivor'da yarın. Evet. İzleyelim.
Yıllarca sorular çektim. Fakat aklımı hayalimi durduran böyle bir olay da hiç olmadı. Ve konunun muhatabı Poyraz. Akıl tutulması yaşadım.
Akıl tutulması yaşadım. Sana Survivor tarihinin görmediği, yaşanmamış bir ceza vereceğiz. Akıl tutulması yaşadım. Sana Survivor tarihinin görmediği, yaşanmamış bir ceza vereceğiz.
Yarın akşam Survivor'da bomba gibi bir bölüm var arkadaşlar. Evet. Beko yazmış, ben işte olacağım. Tamam Beko, iyi geceler diliyorum sana. Arkadaşlar yarın bomba gibi bir bölüm izleyeceğiz Survivor All Star'da. Dediğim gibi yani Acun Ilıcalı ne diyor Poyraz'a? Sana Survivor tarihinde görülmemiş en ağır cezayı vereceğiz diyor. Çünkü Poyraz çok büyük bir suç işledi. Bunun detaylarını yarınki videoda sizlerle paylaşacağım. Yarın saat saat beşte on yedide direkt bu videoyu paylaşacağım. Yarın Poyraz videosu var. Poyraz çok büyük bir suç işledi arkadaşlar. Ne yaptığını şu an söyleyemiyorum. Asla da söyleyemem. Ama yarın bunu paylaşacağım. Lütfen bu videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun şimdiden. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Yarınki videoyu kaçırmayın. Yarın çok büyük bir olay var. Ve Poyraz'a da Survivor tarihinde görülmemiş bir ceza verilecek. Bunu söyleyebilirim. Bakalım ne olmuş. Yarın bunu paylaşacağım. Yarın tekrar ediyorum yeni gelenler için. Yarın Survivor tarihinde görülmemiş en ağır cezayı verecek Acun Ilıcalı Poyraz'a. Çünkü Poyraz yani Survivor tarihinin en büyük suçunu işledi. Ve yarın da zaten Acun Ilıcalı ne diyor fragmanda, tanıtımda? Sana diyor Survivor tarihinin en ağır ama en ağır cezasını vereceğiz Poyraz diyor. Bunun videosunu yarın saat beşte sizlerle paylaşacağım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yani sorunuz varsa iki dakikada soruları cevaplayayım ve videoyu canlı yayını bitirelim. Bakalım ben bir sorulara bakayım.
Evet dostlarım, dediğim gibi yarın bomba gibi bir Survivor All Star izleyeceğiz. Bakalım şuradan hemen. Poyraz yazıyorum.